Zindanın piri Yusufi Muhammed Şakir otuz yıl zindanda kaldıktan sonra yarın tahliye olacak. Hicran vuslatla son bulacak. Muhammed Şakir Hoca yirmi altı yaşında girdiği zindandan altmışa merdiven dayayarak çıkacak. Diyarbakır D tipi cezaevinden tahliye olacak Muhammed Şakir Hoca yarın ailesi ve sevenleri tarafından karşılanacak.
Dile kolay. Tam otuz yıl. otuz yıl denince zindan, zindan denince de ondan bahsetmemek olmaz. Muhammed Şakir, Yusufilerin piri. Kolay olmadı sıra sıra dizilen zindanlarda bir ömür geçirmek. Soğuk yüzlü duvarları zindan direnişiyle ısıtmak. yirmi altı yaşında esaret hayatıyla tanışan Muhammed Şakir, ömrünün sonraki yıllarını mazgallar ardında geçirdi. Belki bedeni dört duvar arasındaydı. Ancak Yusufi direnişi ruhunu özgür kılmıştı. Hem kendi zulme direniyor, hem de esaretten direnişe selam gönderiyordu. O, yalın ayaklıların, yüreği buruk, gözleri ufka bakan mustazafların umudunu hilmi ve kalemiyle gösterdiği sebatla diri tutuyordu. Onun adı Muhammed Şakir'di. Namı diğer Halo. Sadece Yusufilerin değil, dışarıda onu bekleyen nicelerinin ağabey ve gönül dostuydu. Muhammed Şakir, mücadelesi ve sabrı katık edinen karakteriyle İslam gençliğine de büyük bir mesaj veriyordu. Kumpaslar, işkenceler, D G M salonları ve gayri hukuki yargılanmalar onu yıldıramamıştı. Zindan onun direnişiyle Medrese-i Yusufiye'ye dönüşmüştü. Evet, dile kolay. Tam otuz yıl geçti ömründen. Hicran vuslatla son bulacak. Zindanın piri ömre bedel yılların ardından yarın tahliye olacak. Hayatının baharını İslam'a feda eden Muhammed Hoca, yirmi altı yaşında girdiği zindandan altmışa merdiven dayayarak çıkacak. Diyarbakır zindanından özgürlüğe kanat çırpacak olan Muhammed Şakir, yarın ailesi ve sevenleri tarafından karşılanacak.